Merhaba lan YouTube. Bugün Resonance of the Ocean diye bir tane oyun varmış. Onu oynuyoruz ve hadi bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Bedava bir oyun. Aynı zamanda kısa bir oyun olduğunu söylediler. O yüzden muhtemelen tam oynanış şeklinde olur ama hadi bakalım. Hadi bakalım bakalım neler varmış. Çizim tarzı hoşuma gitti. Okyanusun ötesinden sesler geliyormuş. Galiba onlara gidip bakacağız. Ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Temel mantığımız buymuş gibi. Hadi bakalım. Evet, anlaşılan oradan ses yakalıyoruz ve onları dinliyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz anlaşılan. Bir bakalım. Önce ha, önce bir şey mi bulmamız lazım? Oraya bir şey gömülmüş. Burada kilitliymiş. Hmm, böyle etraftan bir şeyler arıyoruz falan anlaşılan. Bu arada tam ekran yapamadım nedense. Boşta bir şey buldum. Yo, bırakma. O bir kalsın. Belki şuradan su mu bulurum? Bilemedim ki. Ne yapacağım acaba? Durun bir bakalım. Çizim tarzı gerçekten sevimli ya. Tabii bunun anlamı ne? Onu bilmiyorum. Şimdi elimde bir tane boş şişeyle geziyorum yani. Ne yazıyormuş? Şuraya bir bıraksana. Hayda, onu boşa attı galiba. Neyse dur bakalım şuradan. Önce bir şunları alalım da. Flüt bulmuşuz. Hmm. Tamam, bunu oraya götürüp ses çıkaracağız. E, şu neymiş? Sen onu bir bıraksana. Bu ne? Ha, bu da yapabilir diyor. Ee, dur bakalım. Tamam, flüt değil de ben boruyla yapayım bir. Pardon, şişeyle yapayım. Kabul etti mi acaba? Bir şekilde kabul etti gibi. İyi bari, daha ne olsun. Evet, ilk günü tamamlamışız. Ne güzel, ne güzel. Sonraki gün diyor. Yeniden geldiğimde diyor, farklı bir ses duydum diyor dünkünden.
Karşıya ses gidince diyor cevap gelmiş diyor. Karşı taraf sadece ben aynı sesi yaptığımda gelir diyor. Bu yüzden diyor hadi onun sesini taklit edelim diyor. Hmm. Mesela şunu alsam. Hmm, oraya bırakıyor. E ne oldu şimdi? Hayır, o olmaz ki ama. Tamam, kovacak mısın beni? Bir sonraki güne geçmeyelim. İyi bari. Tamam, sen şunu koy. Biz bir diğer yerlere gidelim bakalım ne varmış. İnce bir ses var. Şu ne? Aa, tent varmış. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim geçen sefer bir şey yapmamız lazımdı geçen gün. Acaba neydi? Hmm. Bizim bunları bir yerlere koymamız lazım ama o teneke parçasını da bir yere koymamız gerekiyordu belki de. Ama yani çok fazla da bir seçeneğimiz yok aslında ama bilemedim gerçekten. E, bu o kadar ince bir ses çıkarmıyor. O yüzden bana başka bir şeyler lazım. Mesela şöyle bunu alacağız. Sonra şuna mı vuracağız? Evet. Bunları böyle kombinleyebiliyormuşuz. Peki şimdi merak ettiğim bir şey var. Mesela bunu almaya çalışsam yok. Burada bir şeyler olacaktı ama acaba ne? Bu sefer oldu oldu.
Ya güzel bir oyun da yani animasyon tarzı olarak. İçerik şu an için hiçbir şey yoktu. <laughs> Hadi bakalım. Sonuncu güne geçiyoruz galiba ama. Sonraki gün diyor. Bugün her nasılsa iki tane ses duydum diyor. Acaba ne oldu diyor. İki sesin olmasının anlamı diyor. Artık daha güzel sesler geliyor diyor. Falan. Bir şeyler deneyelim, yapalım falan filan diyor. Şimdi sesler nasıl? Bu değil gibi. Ama hadi bir buna birleştirelim. Yok, birleşmiyormuş bu. Burada da bir şey çıkmadı. Hmm, bunda da bir şey çıkmadı. Şuna bakalım. O zaman ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir dakika. Öncelikle elimizde bu var. Bunu bir alalım. Bunu sanki boş tenekeye vuruyor gibi bir ses çıkarıyor. O yüzden bunu alacağım. Alamadım. Ne güzel. Burada da bir şey yok. Yani bunu ikisi alsana aslında ya. Hayda. Şimdi şunu Z ile alsam. Ha, işte burada bir şey yaptık, tamam. Diğeri flüt mü acaba? Sanki diğeri düz flüt gibi ama sanki. Hadi bir bakalım.
Oldu oldu. Güzel oldu, hoş oldu. Böylelikle üçüncü günü de bitirdik. Bir gün kalmış olması lazım. Yoksa bitti mi? Bir dakika. Bitmiş de olabilir. Yok, şimdi son gün. Son geçen gece diyor, fırtına vardı diyor ve rüzgar da bayağı güçlüydü diyor. Kule bir şekilde hayatta kalmayı başardı diyor. Ama eski evde kötü şeyler olmuş diyor. Acaba diğer taraftakiler de iyi midir diyor. Tek iletişimimiz diyor bu gizemli ses. Onlar için hakkında endişelenmeye başladım diyor. Bugün de onların seslerine cevap verdim diyor. Bunların sesleri devam ettikçe diyor, burada onları dinlerim falan diyor. Aha, açılmış kapı. Hadi bakalım. Şimdi üç tane ses geliyor, bir dakika. Üçünü birleştirdiler de en sonda. Şuraya girelim bakalım. Hmm. Şimdi sanki kaşıkla bardağa vuruyormuş gibi bir ses var. O yüzden ben şunları bir alacağım. Bilemedim ama aldım. Hmm. İyi, tamam. İyi. Yok, hiç replace'lemesen. Ben bunu şöyle al bir. Kayıtları bulduk. Bir şeyler bir şeyler olmuş. Kötü kötü şeyler olmuş yine. Şimdi bununla sanki aynı. Tam da bunu diyecektim. Gitar yapacağız sanki diyecektim. Öyleymiş. Şimdi geriye kalan bir şey kaldı. O ne acaba?
Yani buradan da hiçbir şey çıkmadı be. Bu gitar sesiydi mesela. Bu da bardağa vurma sesiydi. Ya onu bıraktım. Şuna da bakacaktım ben. Belki oydu. Bütün her şeyin çözümü oydu belki de. Ki bence oydu zaten de. Hadi bakalım. Keşke böyle olduğumuz yere bıraksaymış ya. Bilemedim ama yani şöyle küçük bir oyuna benzediği için bir şey de diyemiyorum. İşte budur. Aradığım şey buydu. Hadi let's go. Yani hadi adada aynı şey olmasa ne yapacaktık acaba? Yani her adada maksimum bulunan şeyler mi bunlar, bilemedim ki. Sanki öyle değildir gibi geldi ama. Hayda, yanlış olmuş. Bir dakika. Hangisi yanlıştı ya acaba? Bu C. Hmm. Tamam. Yeniden bir sallasana. Tamam, bu bu ses. E, bu da bu ses. Bu da bu ses. Daha ne istiyor ki? Acaba bir şeyle daha mı birleştireceğiz böyle? Bakayım bir. Bana replace'lemeyeceğim bir şey lazım. Acaba sıralamasının yanlış olmasına bir şey der mi? Dememesi lazım ama.
Bunlar bu işte, daha ne istiyorsun? Hmm. Şimdi galiba yanlış anlamadıysam neymiş biliyor musunuz? Bunların ters sırayla yapılması gerekiyormuş. Yani şöyle. Gerçekten böyle olması beni üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Öyle demiş. Yani en azından bunu da ayarlardın diye düşünüyorum ama hadi neyse. Hadi ayarlamamış ol. Bu arada bunu da yaparsak tüm başarımlarını da almış olacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şuradaki sopayı da alıyorduk. Onu da şöyle. Tamamdır. Hadi gidelim. Bayağı kısaymış bu arada oynanış. Çok bir şey de yok ama yani animasyonlar güzel. Grafikler güzel. Falan işte. Bir de tam ekran yapamadık. Garip oldu. Nasıl ya? Buydu işte. Aha aha buldum, bir dakika. Buldum, öğrendim ne olduğunu. Olay buymuş. Bunun çıkarılması gereken ses daha inceymiş. Bu kadar değilmiş. Bunu da şuradan yapabiliyormuşuz. Aha, yanlış şeye tıkladım. Pardon pardon pardon. Burayı durduruyorum size. Geri geldim geri geldim hemen. Buraya bir girelim. Burada alabileceğimiz bir şey daha varmış. Bu da burası. İşte bu. Hadi gidelim. İçine su doldurduk yani bardağın. Başka da bir şey değilmiş aslında. Ve böylelikle bitirmiş olduk. Siz nasıl buldunuz oyunu artık onları falan da yazarsınız. Aynı zamanda merak ediyorsanız, oynamak istiyorsanız da bedava zaten. Söylemiştim de bu arada. Oyunu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Böyle. Başka oyunlarda görüşürüz o zaman. Muhabbetini de etti.
Son başarımı da alalım. Alamadık ama neyse. Çok da önemli değil. Hadi be. Neyse. Güzel, ilginç, küçük bir oyundu da yani. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Böyle Game Jam'den çıkmış bir tarzı vardı sadece. Tek olayı güzel bir grafiğinin olması, yani güzel animasyonun. Başka galiba bir şey yoktu. Başka bir özelliği. Biz hayalet miydik ya? Ben bundan bir şüphelendim şu anda. Ama neyse. Hadi görüşürüz.